Asya seansında sarı kız, yok yok deli kız almış başını dört bin üç yüz otuz sekizden dört bin dört yüz yirmiye kadar çıkmış. Bundan sonrası çok önemli arkadaşlar. Çünkü şu anda ons altında hiçbir şekilde işlem fırsatı yok. Güvenli işlem fırsatı yok. Tabii ki riskli olarak eğer trade ediyorsan, ons altında bölgeleri, kanalları biliyorsan, dalgalarla baş edemeyi biliyorsan, evet biraz sonra anlatacağım. Riskli işlem bölgesi de anlatacağım. Güvenli işlem bölgesi de anlatacağım. Ama sen de o bilgi, o birikim, o tecrübe yoksa kaybedeceksin, kaybedeceksin, kaybedeceksin. Bunun başka bir yolu yok arkadaşlar. O zaman hadi gelin çok uzatmayalım. Ekrana geçelim. Ekranda mumlarda konuşalım. Şimdi on beş dakikalık mumlardan saatlik mumlara geçelim. Zaten tepenin tepesi olduğu için on beş dakikalık mumlarda çok bir işimiz yok. Gann Tayfı nereye kadar hesaplamış? Gann Tayfı dört bin dört yüz altmış bire kadar hesaplamış. Peki kristale basalım. Kristal de dört bin dört yüz altmış iki T P iki direnç dönüşü diyor. O zaman hafta boyunca bakacağım tek önemli işlem bölgesi, ama şu an için belki yarın yeni bir güncelleme olur, bilemem orayı. Ola ki Amerika seansıyla dört bin dört yüz altmış iki direnç tepkisi gelirse, güzel de bir on beş dakikalık kırmızı mum aşağılara doğru inmeye başlarsa o zaman yakından takip ederiz. Sırasıyla dört bin dört yüz otuz üç, dört bin dört yüz dörtlere doğru yavaş yavaş aşağı doğru indiririz. Öte yandan yakında bir bölge var. dört bin dört yüz otuz üç. Yine trendin karşısında agresif, riskli dört bin dört yüz otuz üç olabilir ama orada birazcık mum birikimi lazım. Yani orada mum birikimi olmadan pozisyon çevirmek çok riskli ki sabahleyin çıkışından sonra şu anda yataylaşmaya başladı. Aklıma şu geliyor. Acaba S L bölgesinden, yani dört bin üç yüz yetmiş beş destek tepkisiyle bana yeni bir merdiven basamağı oluşturabilir mi? dört bin üç yüz yetmiş beş destek tepkisi o zaman ikinci takip edeceğim bölge oluşur. Öyleyse oyun planlarına doğru ilerleyebiliriz. Birinci riskli oyun planım dört bin dört yüz altmış iki direnç tepkisiyle yakından takip edilir ve ilk başta bizi dört bin dört yüz otuz üçe ve sonrasında da dört bin dört yüz dörde kadar düşürecektir. İkinci riskli oyun planım dört bin üç yüz yetmiş beş destek tepkisiyle yakından takip edilir ve yine sırasıyla dört bin dört yüz dört ve dört bin dört yüz otuz üçe kadar takip edebiliriz. Bir sonraki Reels'te tekrardan görüşmek üzere.